Yok bir şey görmüyor.
Abi, abi.
Aa geliyor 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 kaç. Aynı hayalet, aynı hayalet kaç. Kaç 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 peşinden geliyor kaç. Bırak lan onu, bırak. Beni öldürdün yetmedi mi? Tipe bak. Iı, ne kadar iğrenç suratlı bu. Neyse benden yavaş gidiyor Allah'tan.
Neyse
Kanay senin hızına gidiyor. Kanay kaç kaç, sıkıştıracak Kanay kaç. Kaç sıkıştıracak.
Abi kapı.
Şu an seni kovalıyor.
Abi,
Hala seni kovalıyor. Ey ruh, geldiğin yere geri dön. Geldiğin yere geri dön. Kaç lan, hala peşinde. Ey ruh, git lan. Gitsene oğlum. <laughs> Kan çıkmaz orası, çabuk. Hah. Geliyor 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 hala geliyor. Kayboldu, tam gitti. Gitti gitti gitti, peşini bıraktı. Herkese merhaba dostlar. Şu anda Roblox'ta Spectre oynuyoruz arkadaşlar. Roblox'ta bir tane hastanedeyiz ve bu hastane arkadaşlar tamamen Deliler Hastanesi ve burada hayaletlerin izini toplayıp bilgi vermemiz gerekiyor. Araca götüreceğiz ve yanımda şu anda Kanay var. Kanay, önden mi gideceksin, arkadan mı geleceksin?
Abi ben önden gideyim abi gel.
O zaman sen önden git kardeşim. Ben arkandan geliyorum. Arkadaşlar burada her an başımıza ne geleceği belli değil. Yani musluklar açılıyor, kapanıyor, kapılar kapanıyor. Tamamen korku üzerine kurulmuş bir Roblox oyunu. İki kişilik olarak girdik biz koskoca Deliler Hastanesi'ne. Acaba ne? O gördün mü?
Abi önümüzden bir şey geçti.
Hem de nasıl bir şey geçti? Uçarak geçti oğlum.
Işıkları açalım.
Her şey çıkabilir.
Şöyle.
Işıklar açalım derken yani ben feneri açtım. Ha, lambaları da açabiliyormuşuz. Üst kata, üst kata mı çık?
Abi fakat
Ben üst kattan başlıyorum abicim.
abi evet üst kata çıkalım.
İyi iyi, ışıklar varsa iyi ya, böyle ortalık yansın.
Abi ama sonra hayalet gidip jeneratörü kapatıyor. Işıklar bozuluyor. Hiçbiri açılmıyor.
Ya, o kapatana kadar biz açalım ya. Heh.
Odalar boş.
Bu ne oğlum böyle, morg mu lan burası, ne böyle? Bir şeye benziyor. Yok. Aşağıda, aşağıda ışık yanıyor.
Evet abi biz açtık ya.
Yok en aşağıda ya, en aşağıda da ışık yanıyor.
Abi karavan.
Hayalet amca. Yalnız ilk başlangıçta bir hayalet gördüm yani. Puf, önümüzden geçti.
Ses geldi. Kaçmamız lazım.
Aa olduk canım. Kaçacaksak ne anlam kaldı oğlum? Arkadaşlar buradan şu anda Spectre oyununda hayaletlerin izlerini toplamak zorundayız. Yani hayaletlere dair birkaç iz arıyoruz. Ve bu izleri geri götüreceğiz karavanımıza. Kapılara kilit çakmışlar bu arada.
Tek atıyor hayalet. O yüzden kırmızı gözleri var böyle. Görünce kaç.
Hayaletin kırmızı gözleri var.
Evet abi bir de siyah böyle komple.
Ha bir de ölüyoruz yani.
Evet abi tek atıyor. Abi sen elindeki radarı deneyebilirsin.
Elimdeki radarı deneyeyim. Şu anda elimde radar var ama
Abi ışık sarıysa güvendeyiz demek. Abi böyle e, ötme.
yeşil.
Şu anda yeşil.
Eğer
Herhangi bir zararı yok o zaman.
şimdi odaya gelip soru soralım abi ona.
O odaya girip soru soralım. Güzel.
Abi karanlık biraz.
Taşınıyoruz yani. Bakayım.
Evet abi mesela.
Aa bak şey takınca bakayım. Gözükmüyor ya. Işıkları takınca gözüküyor. Hayal, hayalet görmek için lan bu gözlük.
Evet abi zaten onu giyeceksin abi. Şimdi burada ışıkları kapat kapatmamız lazım yoksa duymaz bizi. Abi şimdi soruyorum.
Bir de soracaksın.
Abi makineyi çalıştırıp chat'e burada mısın diye İngilizce yazıyoruz.
Yaz bakalım.
Bize bir kanıt göster dedim.
Hey hayalet. Buradaysan ses ver. Ama şu anda hala radar şey yanıyor. Yeşil yanıyor.
Evet o normal. Şimdi, ne, şimdi gelecek abi bekle bak.
Hayalet geldiysen üç kere tık tık yap.
Abi yine yazdım. Geliyordur.
Yok oğlum, kimsenin geldiği yok yani.
Abi şimdi yaşını sordum abi. Kaç yaşındasın? Abi duyuyor musun? Kapı açılıyor.
Hayır.
Abi ben kapı açılma sesi duyuyorum.
Gözlüğümü takıyorum ama hiçbir şey yok.
Abi duyuyor musun? Açıldı iki kapı. Abi vallahi kapı açılma sesleri duyuluyor.
Kapı ne taraftaydı?
Abi, e, alt katta kapıları açıyor.
Ha geliyor yani.
Evet.
Ona göre ben de radarı gezdireyim bari.
Şu an sordum. Abi ışıklar açık olunca gelmiyor. Yani o kadar biliyorum.
Arkadaş onun gelmesini bekleyeceğiz.
Abi, aha abi onu alabiliyorum.
Alamıyorum.
Abi, Alamıyorum. Ha, yok. Abi geliyor. Abi çünkü o gelmeden kanıtlar da yok. Yani onu gö- görmemiz lazım. Abi radar hangi, ne renk? Abi turuncu olmuş galiba. Abi geliyor. Abi geliyor. Vallahi. Abi ses duyuyorum. Abi ışıkları aç, ışık kullan abi. Işığı al eline çabuk. Abi feneri al. Burada bir yerde mi abi? Kap abi çok dikkatli olmamız lazım.
Şu an kapı açık ama. Selamünaleyküm Hacı Reis. Burada kimse yok.
Aha abi arka kapıyı kapat.
Arkamızdan kapıyı kapatıyor. Karaktersiz.
Böyle bir ses gelmeye başlıyor o gelirken.
Üst katı kapatmışlar.
Abi evet. Şu an abi gel alt kat.
Hayalet çok korkak ya. Işıkları aç öyle geleceğim.
Abi geliyor şu anda.
Ha?
Geliyor geliyor. Ama nereden geldiğini bilmiyorum.
Allah gördüm lan. Kanay burada yukarıda.
Kaç.
Abi aha gördüm. Abi tam önümde.
Dur bakayım. Aa, beni kovalıyor. Beni öldürdü.
Öldün. Abi şu an hayalet olman lazım senin de.
Öldüm ya. Karavandan indim.
Abi radar. Abi şu an hayaletsin yani. İzliyorsun beni sadece.
Ciddi misin lan? Patatese mi bağladım şimdi ben?
Evet bir de ışıkları da bozdu adam, göremiyorum.
Bindin bir elamete, gidiyorsun kıyamete, aman ey. Neyse hayalet görürsen bari sana söylerim. Yalnız ben nasıl bir hayaletim? Uçamıyorum lan.
Abi hızlı koşuyorsun ama. Üst kattayım abi.
Yani bir tık hızlı gidiyorum sadece. Kata geliyorum. Bakalım benim hayaletimi görebileceğim mi?
Abi yok e, görünmezsin sen.
Buradan gitmiştik. Şurada ölmüştüm abi ben. Burada öldüm. Ner- Buradan gittim oğlum. Nereye gittim benim öldüğüm yerden?
Abi ben senin öldüğün yerin hemen önündeyim.
Yo.
Işıklar. Abi bak buradayım. Böyle yerde eşyalarım var.
Ben eşyalarımı göremiyorum da öldüğüm yere geldim. Öldüğüm yere bakıyorum ama yok.
Abi, büyük ihtimal yanlış yerdesin.
Yok lan, aynı yerdeyim. Merdivenlerden çıktım. Koltuk var işte. Koltuğun önündeyim. Yukarı çıkan yerin koltuğun önündeyim.
Abi bir sürü bu basamaklar her yerde aynı. Hani bak başka bir yere bakayım.
Öldüm gittim. Her yeri sisli görüyorum.
Abi,
Aha dur bakayım, oradan biri geçti.
benimdir o.
Aa gördüm seni. İçinden geçebiliyor muyum acaba?
Soru soracağım.
İçinden geçiyorum lan.
Abi şimdi bir odaya girip soru sor. Abi sende zaten gece görüşü var.
Ben görebiliyorum her yeri.
Giriyorum bir odaya.
Hayalet var mı sana söylerim.
Abi girdim.
Işıkları kapatıyor arkandan.
Abi gel. Abi vallahi.
Nereye gittin? Kaybettim seni.
Abi e, şuradayım.
Ha buldum.
E, abi sordum. Burada mısın diye.
Hayalete çok yaklaştım demek ki ben ya.
Abi şu an radarı açtım ama bir şey göremiyorum etrafımda.
Radar bir şey göstermiyor ya. Yalan. Ben hayalet varken radarı açtım. Hala yeşil yanıyordu. Hiçbir şey göstermiyordu. Ey ruh, geldiysen üç kere tıklat beni. <laughs>
Şimdi yine sordum. Acaba bir yerde göremiyorum.
Abi geldi mi?
Ben şu an bir hayalet falan görmüyorum. Yani bir hayalet olarak etrafa bakarsam. Merdivenlerden falan mı geliyorsun? Ne yapıyorsun? Neredesin? Aa geldi.
Abi nerede? Abi ben bir şey göremiyorum. Ses duydum ama
Arkandaydı. Arkandaydı, yok oldu bir anda.
nasıl bir yaratık?
Kapının girişindeydi. Normal insan karakterindeydi. Havada uçuyordu. Normal insan karakterindeydi.
Şu an bir şey göremiyorum da adam geldi.
Kapının girişindeydi bak. Kapının girişinde şeylerin, dolapların solundaydı.
Sen mi yürüyorsun?
He?
Yürüme sesleri geliyor.
Ben yürüyorum da benim sesimi duyamazsın ki. Bir aşağı indim geldim, bir anda hayalet gelmiş sana.
Abi ya, şu an gitti mi? Çıkayım odadan.
Alt kata indim de alt kata bakıyorum. Şu anda bir şey göremiyorum. Üst kattayım. Senin odan boş. Gelmedi.
Şu ışıkları da çıkayım. Şu... Abi ışıkları kim kapattı?
Şu an rahatsın.
Abi bir tane kemik ar- arıyorum. Kemik bulmamız lazım. Bir tane kemik var böyle.
Çok güzel bir şey arıyorsun.
Abi oyunun yani onu gösteriyor bana bulmam için.
Şu an serbest gidiyorsun. Sağın solun bomboş. Senin içinden geçeyim, önden gireyim bakayım. Bir sabit ol.
Aha, abi ses geliyor. Abi ses geliyor. Bir yerde mi? Abi abi abi.
Yok bir şey görmüyorum. Aa geliyor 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 geliyor, kaç. Aynı hayalet, aynı hayalet, kaç. Kaç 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 kaç, peşinden geliyor, kaç. Bırak lan onu, bırak. Beni öldürdün yetmedi mi? Tipe bak. Iı, ne kadar iğrenç suratlı bu. Neyse benden yavaş gidiyor Allah'tan.
Geliyor.
Kanay senin hızına gidiyor. Kanay kaç kaç, sıkıştıracak Kanay kaç. Kaç, sıkıştıracak.
Abi kapı.
Şu an seni kovalıyor.
Abi,
Hala seni kovalıyor. Ey ruh, geldiğin yere geri dön. Geldiğin yere geri dön. Kaç lan, hala peşinde. Ey ruh, git lan. Gitsene oğlum. <laughs> Kan çıkmaz orası, çabuk. Hah. Geliyor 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 geliyor, hala geliyor. Kayboldu, tam gitti. Gitti gitti gitti, peşini bıraktı. Tamam, panik yok, sıkıntı yok. Oğlum ikide bir aynı yere gelip durma, çıkmaz orası. Alt kata in o zaman. Senden önce ineyim bakayım. Ey ruh.
abi yine ses var.
He?
Yani alt kattayım, yine bir ses geliyor bir yerden. Abi nerede göremiyorum ama ses geliyor yani.
Şu anda herhangi bir şey yok. Etrafa bakıyorum. Bir
Sen beni takip ediyorsun.
ben önündeyim senin.
He abi. Ses şu an birazcık kaybolmaya başladı.
Sağ solum boş. Oda da boş. Ey ruh. Cin kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin çık. <laughs>
Şu ileride bir odada kanıt olması lazım. Onu alıp arabaya döneceğim.
Sen kanatı bulurken hayaleti bulursun.
Abi yok ki. Bak hiçbir yerde kimse yok.
Şu an temiz. Senden önde gittim bakıyorum. Eh, buralar da temiz. Hastane, yataklar. Burada kemik memik yok abicim. Bari ben gezeyim senin için bulayım artık. Ne yapayım oğlum?
Aha buraya gelmiş.
Ben koridorun sonuna geçtim.
Aha abi ses geliyor. Abi ses geliyor.
Ha?
Ses geliyor bana. Nerede o?
Bilmiyorum, sen kayboldun.
Abi alt katta mıyım, üst katta mıyım? Öyle bir kattayım ama.
Ben oda oda geziyorum şu anda. Bir kemik memik sana bir şeyler arıyorum ama. Yiyeceksen yani. Yemeyeceksen boşuna aratma beni.
Abi, oyun istiyor ama.
Oyun isterken hayalet mi istiyor?
Abi,
Ey ruh.
abi ışıkları kapatıyor arkamdan da nerede olduğunu bir göremedim.
Şu an yani ben de hayalet görmüyorum. Tabi zaten beni umursamıyor da. Ben üst, üst katta mısın? Alt katta mısın? Aa, alt kat şey üst kata çıkıyor. Burada.
Kattayım ben.
Merdivenlerde. Kanay.
Merdivenlerde mi?
Kayboldu.
Heh.
Ü- üst kata çıkan merdivenlerdeydi.
Abi ben de o tam onun yanındaydım ha. Kaçtı.
Şu anda sen neredesin? Üst katta mısın?
Üst kattayım. Beni görüyor musun?
Hayır, göremiyorum.
Abi, buldum kemiği, kaçıyorum.
Ne oldu ya? Etraf bir anda sislendi. Daha da bir kötü görünmeye başladım ben.
Ben şu an hemen kaçıyorum abi. Buldum.
Kemiği mi buldun?
Abi önümden siyah adam geçti.
Sen neredesin ya?
Abi şu an çıkıştayım. Abi tamamdır. Kaçtık.
Ya ineyim bari ben.
Abi şu an e, ben abi benim de canım sıfır kalmış. Aç, abi arabaya bastım. Gidiyorum.
Loving, loving diyor.
Abi evet ben e, arabanın içine girdim.